Alo. Ediz, yapın. Görüşürüz, kapatıyorum. Bak. Onunla konuştum ben.
Ne o?
Telefon. Alo, Ediz, yapın. İyi misin? Kahvaltıya gidecek misin? Sonunda gelsen mi? Tamam. Görüşürüz, kapatıyorum. Bak. On kıyafet bu ya giyiyor. Evet. Moy, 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 moy. Şimdi bir sayfaya, sayfadayız. Ayıcık. Direkt. Aa, anne bizim havuç buraya gelmiş.
Evet anneciğim.
Evet. Çiçek. Emzik. Düğme. Pembe, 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 pembe. Avuç.
Havuç mu?
Evet.
Aa, havuç mu?
Evet.
Bizim bir tane balığımız vardı. İsmi Havuç'tu. O yüzden Deniz ona havuç diyor.
Avuç.
Ama o balık.
Ama avuç. Ya avuç demek istiyorum. Avuç.
Tamam, havuç demek istiyormuş Deniz.
Turuncu. Avuç. Turuncu. Portakal. Turuncu. Yaprak. Turuncu. Ba ba. Anne bir sayfaya. Sayfadayım. Şeker, şeker. <laughs> Şeker, yumurta, gece. Bir şey bir şey o. Miau, miau. Süt. Beyaz, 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 beyaz. Tavşan. Siyah, gri. Şapka. Buraya geliyor. A. Gri. Dolap. Böyle geliyor. Buraya koyuyor. Böyle kapının. A. Gri.
Kediyi gösteriyor anneciğim kardeşin sana.
Evet, kedi. Bisi bisi. Miau, miau, miau.
Ediz nasıl ses çıkartıyor pisi pisi?
Miau. A.
Nasıl ses çıkartıyor?
Öder.
Evet, orada.
Kıyı. Kıyı, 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 kıyı. Şimdi bir sayfadayım. Aa, benim kimse.
Evet, boya kalemi.
Evet. Boya kalemi. Kiki, sayı. Hmm. Boya kalemi. Sayı. Muz. Sayı. Mısır. Sayı. Bitmedi daha.
Ama siyahı göstermedin kardeşine.
Ha?
Birazcık yaklaştır kitabı kardeşine, göremiyor.
Siyah, siyah, siyah.
İsimleri ne onların?
Köpek, patlıcan böğürtlen. Oh.
Evet, Hof.
Patlıcan. Böğürtlen. A.
Deniz, Ediz.
O.
Ediz. Hav hav'ı gösterir misin anneciğim bana? Hav hav nerede Ediz?
İp.
Hav hav nerede Ediz?
Bitti. A.
Evet, orada.
A.
Ne o?
A.
Hav hav.
A.
Teşekkür ederiz abisi. Deniz seni alkışladı.
Olsun.
Çok güzel okudun. Teşekkür ederiz.
Aa, anne, sana bir şey istemek istiyorum. Bunu yapmadım ben. Anne.
Deniz. Arkadaşlarına görüşürüz demeyi unuttuk.
Arkadaşlarım görüşürüz. Bye bye.
Bir de ne diyelim?
Ne diyelim?
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Kanalımı
Görüşmek üzere.
kanalımızı unutmayı, beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Evet, beğenmeyi unutmayın bizleri.